Buna göre aşağıdaki öğrenci çizimlerinden hangisi bu mesafeleri en iyi ifade eden çizimdir? Burada Güneş ile galaksinin arasının yirmi nokta beş olduğunu görüyoruz. Güneş ile galaksi yirmi nokta beş. Güneş ile galaksinin yirmi nokta beş olduğunu görüyoruz. Burada doğru verilmiş. Galaksi ve yıldız on bir nokta iki. Yıldız ve galaksi on bir nokta iki olabilir. on bir nokta iki. Burada yıldız da galaksi on bir nokta iki olamaz. Çünkü zaten güneş ile galaksi yirmi nokta beş ise bu çizim mantıksız olur. C'yi eledik. Burada yine, e, baktığımız zaman galaksi ile yıldız arası on bir nokta iki olacak. Burası zaten on nokta beş ise şu aralık on bir nokta iki olamaz. D şıkkında eledik. Dünya ve yıldız on nokta beş. Dünya ile yıldız on nokta beş olabilir mi? Olamaz. Çünkü burası on bir nokta iki ise dünya ile yıldız on bir, on nokta beş olamaz. Çok, e, garip bir çizim olur. Yani şu aralığın on nokta beş olduğunu söylüyoruz. Halbuki bu aralık on bir nokta ikiymiş. O yüzden A'yı da eliyoruz. Baktığımız zaman dünya ile yıldız on nokta beşmiş. yirmi nokta beş. Yıldız ile galaksi de şurada on bir nokta iki olabilir. Çok mantıklı. O yüzden cevabımız B şıkkı. Hakan'ın gölün kenarındaki taşı kendisine daha yakın görmesinin sebebi ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Göl kenarında suyun içinde bakan Hakan gördüğü farklı bir yapısı olan taşı almak istiyor. Elini uzatıyor fakat taşın daha uzakta olduğunu fark ediyor. O zaman burada yapmamız gereken, e, hava ortamından su ortamına baktığımız zaman cisimleri olması gerekenden daha yakın görürüz. Yani burada yoğunluklarının farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden ışık farklı saydam ortamlarda doğrultusu ve yön değiştirir. Doğrudur. Işığın farklı saydam ortamlarda sürati değişir. Yani hava ortamında su ortamında hem doğrultusu değişiyor ışığın hem yönü değişiyor. Aynı şekilde ışığın sürati de değişiyor. C. Işığın yoğunlukları farklı olan saydam ortamlarda kırılmaya uğraması. Yine burada havadan suya geçerken ışık kırılıyor. O yüzden C de doğrudur. Işığın yoğunlukları farklı olan saydam ortamlarda aynı hızla hareket etmesi. Burada hava ve su ortamında ışık aynı hızla hareket etmez. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Buna göre iki ve dört numaralı aşamalar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilen bir bitki hücresi. Burada kromozomlar oluşmuş. Kromozomlar hücrenin ekvatoral düzlemine sıralanır. O yüzden A ve D şıklarını eliyoruz. Daha sonra burada kardeş kromatitli kromozomların birbirinden ayrıldığını görüyoruz. Ve artık burada hücremiz ikiye bölünmeye başlayacak. Burada baktığımız zaman hayvan hücresi boğumlanma ile gerçekleşir. Bitkilerde ara lamel dediğimiz oluşum gerçekleşerek bölünür. O yüzden cevabımız B olamaz. Çünkü B hayvan hücresine ait bir bölünme. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Bu olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ormanda içi dolu şişe var ve orman yangını sebep olmuş. Burada güneşten gelen ışıkları bir odak noktasına toplamış. Yani burada ince kenarlı merceğin görevinden bahsetmiş. Pet şişe prizma görevi görmüş, ışıkları renklerine ayırmış. Yanlış. Burada pet şişe prizma görevi görmüyor, mercek görevi görüyor. B. Işık ışınları pet şişe tarafından soğurulmuştur. Işık ışınları pet şişe tarafından soğurulmuyor. Kırılarak bir noktada toplanıyor. Pet şişe mercek görevi görerek ışık ışınlarını bir noktada toplamıştır. Evet, cevabımız bu. C şıkkı. Pet şişe ışık ışınlarını dağıtmamıştır. Kalın kenar mercek görevi görmüyor. O yüzden D de yanlıştır. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Çünkü burada pet şişe ince kenarlı mercek görev görerek ışınları bir noktada toplamıştır. O yüzden cevabımız C şıkkı. Bu tanecik modelleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? A. Moleküllerin tümü bileşiklere aittir. Bu nedenle modellerdeki tanecik ile homojen karışım elde edilemez. Yani bu verilen bileşikler başka bir maddenin içerisinde çözünemez diyor. Çözünebilir, homojen karışım elde edebilir. O yüzden kesinlik bildirmiyor. A'yı eledik. B. İkinci modelde iki farklı bileşiğine ait model bulunacağından heterojen bir karışımdır. İkinci modelde baktığımız zaman bir, iki, üç farklı bileşik var. O yüzden B yanlış. Modellerin tümünde saf madde molekül modeli gösterilmiştir. Burada modellerin tümü saf değil. İkinci model heterojen bir karışım olabilir. Heterojen karışımlar saf madde değildir. O yüzden C'yi de eledik. Atom çeşidi sayısı en fazla olan modelde üç çeşit molekül bulunur. Atom çeşidi sayısı en fazla ikinci modelde var. Baktığımız zaman bir, iki, üç çeşit molekülümüz var. O yüzden D şıkkı kesin doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Bu deneyde gözlenen sonuç aşağıdaki olaylardan hangisinde aynı amaçla uygulanmamıştır? Beyaz perde ışığı daha çok yansıtmış, siyah perde ışığı yansıtmayıp soğurmuş. O yüzden A şıkkında evlerde perdelerin açık renk tercih edildiğinde geceleyin aydınlatılan odanın daha aydınlık görünmesi. Çünkü ışık gelir perdeye çarpıp tekrar geri yansıtır. O yüzden aydınlık olmasını sağlar. Yazlık evlerin genellikle beyaz boyanması. Yine yazlık evler beyaz boyanıyor. Güneş ışığı gelip çarpıyor. Bu şekilde evler çok ısınmamış oluyor. Yaz mevsiminde beyaz giysiler tercih ettiğimiz zaman güneş ışığı gelir ve yansır. Aynı şekilde koyu kıyafet tercih etmiş olsaydık daha çok soğurulurdu ve bu durumdan dolayı, sıcaklıktan dolayı rahatsız olurduk. Beyaz kıyafetler giymemizin sebebi gün ışığının gelip tekrar yansıması. O yüzden yine aynı amaçla kullanılmış. Fakat D şıkkında evlerde kullanılan tasarruflu ampullerin beyaz ışık yayması yukarıdaki verilen e, olayla ilgili aynı amaçla kullanılan bir örnek değildir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak.
Pınar ve Sevil ismindeki ikizler güneş ışığı altındaki özdeş buzları aynı büyüklükte ve farklı türde oldukları bilinen bir ve iki numara mercekteki mercekleri eşit mesafeden tutuyor. iki numaralı mercekteki buz daha çabuk eriyor. O zaman buradan şunu anlıyoruz. iki numaradaki ince kenarlı mercek farklı türde olduğu için de bir numaradaki kalın kenarlı mercek. Buna göre hangisi yanlıştır? bir numara mercekte görüntü düz ve cisimden büyük olur. Kalın kenarlı mercekte görüntü düz fakat cisimden küçük olur. O yüzden A şıkkı yanlıştır. iki numaralı mercek dürbünlerin yapısında kullanılır. Dürbünlerin yapısında iki numaralı mercek yani ince kenarlı mercek kullanılır. B doğrudur. bir numaralı mercek miyop göz kusurunun düzeltilmesinde kullanılır. Kalın kenarlı mercekler miyop göz kusurunda kullanılıyor. iki numaralı mercekte kırılan ışınlar bir noktada toplanır. iki numaralı mercek ince kenarlı olduğu için kırılan ışınlar bir noktada toplar, odak noktası. O yüzden D şıkkı doğrudur. Cevabımız A şıkkı. Buna göre doktor öğrencilerden hangilerinin göz kusurunu ince kenarlı mercekle tedavi edebilir? İnce kenarlı mercekle tedavi edilen göz kusuru hipermetroptur. Hipermetrop göz kusuru ince kenarlı mercekle tedavi ediliyor. Güzin yakını görüyor. Onur yakını uzağı görüyor. Onur'da bir sıkıntı yok. Eda uzağı iyi görüyor. Mehmet de yakını görüyor. Hipermetrop göz kusurunda uzak daha iyi görülür. O yüzden Eda uzağı gördüğü için hipermetrop göz kusuru vardır. Hipermetrop göz kusuru da ince kenarlı mercekle düzeltilir. O yüzden Eda'nın ince kenarlı mercek kullanması gerekiyor. Cevabımız B şıkkı. Buna göre cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjileriyle ilgili çizilen aşağıdaki sütun grafiklerinin hangisi doğru olamaz? Burada P'den serbest bırakılıyormuş, R noktasına durmuş. Durduğuna göre yüzeyde sürtünme vardır. Buradaki enerjinin bir kısmı sürtünmeye gidebilir. O yüzden A'da baktığımız zaman yüz jüllük bir enerjisi var. R'de yüksekliği daha az yetmiş beş jül. O yüzden bu grafik çizilebilir. Sıkıntı yok. B'ye baktığımız zaman L noktasından geçerken yetmiş oranında kinetik enerjisi, yirmi oranında potansiyel enerjisi var. Yani toplamları doksan. Yani L noktasındaki enerjisi doksanmış. Fakat M noktasına geldiği zaman toplam enerji değişmeyecek. Hatta ortam sürtünmesi biraz azalması gerekiyor. Fakat kinetik enerjisinin doksan beş olduğunu söylemiş. Yani enerji artmış. O yüzden burada L noktasında enerjisi doksan olup M noktasında enerjisi doksan beş olamaz. Çünkü kinetik ve potansiyel enerji toplamı doksandır. En fazla burada doksan olabilir. Sürtünmesi olduğunu kabul edersek ki yolda sürtünme varsa bu doksandan daha az olması gerekiyor. B kesinlikle yanlış çizilmiştir. C'ye baktığımız zaman K noktasında yarı yarıya potansiyel ve kinetik enerjiye sahipmiş. L'den geçerken de Enerji yetmiş ve yirmi beş oranında azalmış. Yani toplamları doksan beş yapıyor. Normalde K toplam yüz oranındaymış. doksan beş oranına düşmüş. Yani K'dan N'ye sürtünme olabilir. Burada bir kayıp yaşanmış olabilir. C de çizilebilir. D'ye baktığımız zaman M noktasında yetmiş beş jüllük bir enerjiye sahip. R noktasında yine yetmiş beş jüllük bir enerjiye sahip olabilir. M'den R'ye giderken e, kinetik enerji potansiyele dönüşmüş olabilir. D grafiği çizilebilir. Fakat burada B grafiği çizilemez. Cevabımız B şıkkı. Masalar ve üzerindeki kitaplara ayrı ayrı sırasıyla yeşil ve kırmızı ışınlar gönderildiğinde yargılarından hangileri doğrudur? Her iki durumda da cisimler yalnızca kendi rengindeki ışığı yansıtır. Biz burada yeşil ışık gönderirsek yeşil ışık geri yansır. Kırmızı ışık gönderirsek kırmızı ışık geri yansır. Kırmızı ışık gönderirsek kırmızıyı geri yansıtır. O yüzden ışıklar kendi rengini geri yansıtırlar. Bir doğrudur. Yeşil ışık altında iki masada da yansıma olmaz. Burada baktığımız zaman yeşil ışık altında yeşil ışık gönderdik. Burada yeşil kitapta yansıma oldu. Yeşil ışık gönderdik. Siyah ve siyah oldu. Çünkü ana renkler birbirlerini yansıtmaz. Kırmızı, yeşil ve mavi ana renk olduğu için bunlar birbirini yansıtmıyor. Yeşil ışık altında iki masada da yansıma olmaz demiş. Yanlış. Birinci masada kitap yansır. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış olacak. Bir doğruydu. Kırmızı ışık altında ortamda sadece bir masa ve bir kitap görünür. Burada kırmızı ışığa bakalım. Kırmızı ışık gönderdiğimiz zaman masayı kırmızı görürüz, kitabı siyah görürüz. Yani siyah örtünün üzerinde, kırmızı örtünün üzerinde siyah bir kitap göreceğiz. Yani şu şekilde kitabı siyah olarak göreceğiz. Biz buraya kırmızı ışık gönderdiğimiz zaman da bu sefer kitabı kırmızı olarak göreceğiz. Yani masayı kırmızı olarak gördük. Bir masa kırmızı olarak gözüktü. Burada kitap siyah olarak görünüyor. Burada kırmızı olarak görünüyor. O yüzden bir kitap göründüğü için iki kitap görünür. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlış. Cevabımız ikinci de yanlış idi. Bir doğruydu. Yalnız bir A şıkkı. Buna göre aşağıdaki sistemlerden hangisi bu duruma örnek olamaz? Işık bir enerjidir. Cisimler ve bazı canlılar tarafından soğurulur, depolanarak farklı enerji türlerine dönüştürülebilir. A şıkkında fazla ısıdan korumak için binaların tamamen camla döşenmesi. Burada ısıdan korumak için ışığın yansıması olayından faydalanılıyor. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Çünkü yukarıda soğurulması ve depolanıp kullanılması ile ilgili bilgi verilmiş. B'de binaların güneş ışığını daha fazla alan güney cephe evlerinin güneş ışığını fazla almaya kuzey cephe evlere göre daha fazla ısınması. Burada ışığın daha fazla soğurması olayı var. O yüzden doğrudur. Binaların çatılarına kurulan güneş sistemlerinde enerji üretiliyor. Burada yine depolanarak enerji üretilmesi olayı var.
D seçeneğinde baktığımız zaman bir tarlada bölmelendirilmiş iki farklı bölgeden birinin üzerine karton kapatılıp iki gün bekletilince bitkilerin daha az büyümesi. Burada canlılar tarafından ışığın soğuması gerekiyor büyüme için. O yüzden burada da kullanılıyor. Hangisinde örnek olamaz dediği için cevabımız A şıkkı. Buna göre düzeneklerde hangi harfler okunamaz? Mavi ışık gönderdiği zaman mavi geri yansır. Mavi, yeşil, kırmızı ana renk olduğu için ana renkler birbirlerini yansıtmaz. L ve S harflerini burada göremeyiz. Kırmızı ışık kırmızıyı geri yansıtır. S harfi görülür. Kırmızı, yeşil, mavinin ana renk olduğu için ana renkler birbirlerini yansıtmaz. O yüzden L ve G görülemez. O yüzden birinci düzenekte L ve S harfleri, ikinci düzenekte L ve G harfleri görülemeyeceği için cevabımız C şıkkı. Buna göre aşağıdaki kelimelerden hangisinin harflerinin düz aynadaki yazılışı harflerin gerçek yazılışı ile farklılık göstermez? Spoiler yazısına baktığımız zaman E harfinin simetriğini almışız ve farklılık gösteriyor. O harfine baktığımız zaman ya da İ harfine baktığımız zaman bu harflerin yazılışları farklılık göstermiyor. Olduğu gibi yazıyoruz. O yüzden farklılık göstermeyeni bulmamız lazım. Ahmet'te E harfi mesela farklılık gösterir. Simetrini aldığımız zaman şu şekilde yazarız. Ya da Yavuz'da Z harfi farklılık gösterir. Samsun'da N harfi farklılık gösterir. Ama Hatay kelimesine baktığımız zaman burada hiçbir harfin simetrini aldığımız zaman yazılışı farklı olmaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Buna göre Ayşe'nin gördüğü ayna ve özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Köşe aynası olarak kullanılır, kavşak aynası, tümsek aynadır. A. Araba aynaya yaklaştıkça görüntünün boyu büyür. Ancak arabanın kendisinden küçüktür. Tümsek aynada görüntü daha küçüktür. O yüzden A doğru. Araba aynadan uzaklaştıkça görüntü daha da küçüldüğü için bu aynalar teleskoplarda da kullanılır. Teleskoplarda çukur ayna kullanılıyor. O yüzden yanlıştır. B şıkkı yanlış oluyor. Arabaların yan aynalarındaki ayna ile virajda gördükleri ayna aynı çeşittir. Arabaların yan aynalarında yine tümsek ayna kullanılıyor. C doğrudur. Günlük hayatta cisimleri geniş açılı şekilde görebilmek için kullanılan ayna çeşididir. Tümsek aynalar geniş bir bakış açısı sağlar. O yüzden D şıkkı da doğrudur. Cevabımız B şıkkı. Öğrencinin hangi sorulara verdiği cevaplar doğrudur? Burada K'ya baktığımızda K'dan L'ye geçerken ışık normale yaklaşmış. O yüzden burada e, L'den M'ye geçerken yine bakıyoruz. Işık yine normale yaklaşmış. M'nin yoğunluğu en büyük.
Daha sonra L'nin yoğunluğu. Daha sonra K'nın yoğunluğu. Burada kırıcılığı en fazla olan M ortamı. Yoğunluğu en fazla ortam M'dir. Doğru. Işığın süratinin en fazla ortam K'dır. Doğru. Çünkü kırıcılığı en az olan ortam K. O yüzden ışık en hızlı olarak K'da gider. Hangi ortamın kırıcılığı en fazladır? M ortamının kırıcılığı olacak. O yüzden üçüncü soruya yanlış cevap vermiş. Cevabımız bir ve iki olacak. B şıkkı. Bu düzenekle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Evde bulunan bir çanak antenin iç yüzeyine aynalar konulmuş ve aynanın belirlenen odak noktasına su haznesi konulmuş. Güneş ışınları odak noktasına toplanıp suyun ısınması sağlanmış. Isınan su motor yardımıyla kombiye taşınmış. Kombi ev ortamının sıcaklığını artırmış. Bununla ilgili olarak ısınmak için güneş enerjisi kullanıldığında maliyet neredeyse sıfırdır. Burada doğada var olan bir enerji kullandığımız için bir maliyetimiz yok. O yüzden e, maliyet neredeyse sıfırdır için doğrudur. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmış olacağından fosil yakıt kullanımı azalır. Burada fosil yakıt kullanımını azaltır. Çünkü biz burada güneş enerjisini kullanıyoruz. iki de doğrudur. üç. Çukur ayna üzerine gelen ışınları yansıtarak haznedeki suyun sıcaklığını artırmıştır. Evet, çukur ayna üzerine gelen ışınları yansıtarak odak noktasına topluyor ve suyun sıcaklığının artmasını sağlamış. O yüzden üç de doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üç, D şıkkı. Buna göre bu öğrenci odasının duvarındaki aynalar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Birinci duvara döndüğünde kendini dev gibi görüyor. Ön arkaya hareket ettiğinde görüntünün bazen ters bazen düz olduğunu görüyor. Kendini dev gibi gördüğü için çukur ayna olacaktır. İkinci duvara döndüğünde öne hareket etse bile görüntüsü hep düz ve küçük oluyor. Bu da tümsek aynanın özelliği. Üçüncü duvara döndüğünde görüntü düz ve aynı. Bu da bizim düz aynamızın görüntünün özelliği. O yüzden cevabımız çukur, tümsek ve düz ayna olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Bu tablodan yola çıkılarak numaralanmış yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Cisimler kendi renginden farklı bir renkle aydınlatılırsa siyah görünür. Mesela burada kırmızı, mavi ile aydınlatılırsa siyah görülüyor. Fakat beyaz kırmızı ile aydınlatılırsa kırmızı görülüyor. O yüzden kesinlik ifade etmiyor. Biri kabul edemeyiz. Cisimler beyaz renkte ışık ile aydınlatılırsa kendi renginde görülür. Baktığımız zaman beyaz ışığa hepsi kendi renginde görülüyor. O yüzden iki kesinlikle doğrudur. üç. Cisimler kendi rengi ile aynı renkteki ışık ile aydınlatılırsa kendi renginde görünür. Burada baktığımız zaman cisimler kendi rengi ile aynı renkteki ışık ile aydınlatıldıkları zaman kırmızı kırmızıyla, mavi mavi ile aydınlatıldığı zaman aynı renkte görünüyorlar. Kendi renginde görünüyorlar. O yüzden üç de kesin doğru. Cevabımız iki ve üç, D şıkkı.
Bir kap su ile dolduruluyor. Küçük bir ayna biraz yatık duracak şekilde suyun içine konuluyor. Bir fener yakılarak aynanın suyun içinde kalan kısmı tutuluyor. Aynadan yansıyan ışınların beyaz bir kağıda düşmesi sağlanıyor. Kağıt sola sağa oynatılarak kağıdın üzerinde oluşan gökkuşağı gözlemleniyor. Bir ışık demeti sudan geçerken su prizma görevi görüyor ve ışığı kırıyor. Burada el fenerinden çıkan ışınlar sudan geçerken prizma görevi görüyor ve ışığın kırılım olayını gerçekleştirmiş oluyoruz. O yüzden bir doğrudur. Işığın farklı renkteki, ışığın farklı renkleri farklı noktalarda kırıldığı için beyaz kağıt üzerinde rengarenk görüntü oluşuyor. Yani ışığın kırılmasından mı söz etmiş? O yüzden ikinci öncülümüz de doğru oluyor. Bu olayda kırılma ve yansıma olayları birlikte verilmiştir. Sudan havaya geçerken kırılma olayı aynı şekilde de aynada yansıma olayı olduğu için üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üç D şıkkı. Bu elementlerin atomları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Berilyum elementinin pozitif ve negatif yüklü parçacıklarının ayrı ayrı sayısı. Baktığımız zaman berilyum elementinin e, pozitif ve negatif sayıların ayrı ayrı yüksüz, e, sayılı, yüksüz parçacıkların sayısından küçüktür demiş. Yani nötrondan daha küçüktür diyor. Yani dört beşten küçüktür. dört yine beşten küçüktür. O yüzden A şıkkı doğru. Element atomlarının tümünde kütlenin oluşmasında en büyük etkiyi protonlar yapmıştır. Burada baktığımız zaman element atomların atomların tümünde sadece protonlar değil proton ve nötronlar yapar. O yüzden B yanlıştır. En büyük kütleye sahip elementin, en büyük kütleye sahip elementimiz proton nötron sayıları toplamı kırk yapan, en küçük kütleye sahip olan da yine burada dokuz yapan berilyum oluyor. Arasındaki fark on üçtür diyor. Arasındaki fark on üçten daha büyük. O yüzden C de yanlış oluyor. Bor elementinin atomunun en dışın, en dış katmanında bulunan taneciği ile baktığımız zaman iki katmanı var. Alüminyum atomuna göre daha büyük olabilir. Burada alüminyum atomunun üç katmanı var. O yüzden bor elementinin atomunun en dış katmanında bulunan taneciği ile çekirdeği arasındaki uzaklık alüminyum atomuna göre daha büyük değil daha küçük olur. Çünkü alüminyumun üç katmanı var. Merkeze çekirdeğe daha uzak olacak. O yüzden D de yanlış oluyor. Cevabımız A şıkkı.